Arkadaşlar fakirim. Aa, fakirim. Uf, fakirim ya. Ya abi ben hep faturaları ödemiyorum. Işık faturaları. Dur. Bunları at. Bu amca demiş miydi yirmi altı tane elmas vereceğim fatura. Of ya, fatura fatura fatura. Lan ışık gelmiş. Pardon. Benim lan, beni bırak lan, bırak yerine. Tamam abi, tamam tamam tamam. Abi niye patladın? Abi sinirden patladı. Ay ya, sinirden patlayanı da ilk görüyorum. Bu ne lan, patladı. Kendi kendisi yaptı. Ana Creeper, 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 bu şehire saldıramazsın sen. Hep Creeper, hep Creeper. Bu dur. Bu benim, bu benim kumlar olsun mu? Allah Allah. Allah Allah ya. Bura ne? Hep Creeper saldırmış. Of ya. Biraz ya, elmas yok mu ya? Elmas kazmalıyım. Of ya. Aa, çöpte bir şeyle. Yo, diğer çöpe bakayım. Hiç çöpler yok ya. Ha, yemek. Akşam yerim. Lan açım ben, yiyeyim ya. Ha. Üç, bir, iki. Burada var. Burada yok. Bir. Ha. <gasps> Çöpe baktık. Oy! Şansımıza mı çıktı? Oy! Arkadaşlar! Bu ne? Arkadaşlar! Zengin oldum.
Uy! Arkadaşlar zengin oldum.
Konya'ya ne koyayım?
Ha arkadaşlar zengin oldum. Arkadaşlar bir sürü şeyim oldu. Bunlarla bir sürü şey alırım. Minecraft'ta da oynayacağım. Video çekeceğim. Bu Minecraft değil, diğer Minecraft. Bu Minecraft. Şu fakir zırhımızı çıkartalım da zengin zırhımızı yapalım. Evimizi de böyle ev. Çok güzel olur ya, benim anım bu ev. Bu benim anım anım. Bu yemek de var. Bu artık lazım değil. Vay, kim demir set koymuş buraya? O köylüler. Ama keriz köylüler çöpe elmaslarını atmış. Arkadaşlar. Keriz köylüler. Salak keriz köylüler. Salak gerizekalı keriz köylüler. Ha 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 ha. Keriz köylüler. Keriz köylüler. Evet arkadaşlar. Buraya geldim. Eşyalarımı almaya geldim. Çöpten eşyalarımı alıp buradan kaçacağım arkadaşlar. Şimdi buradan kaçma zamanı geldi. Eşyalarımı almam gerek. Şimdi eşyalarımı alayım ve şuradan eşyalarımı alacağım. Eşyalarım nerede? Eşyalarım nerede? Köylüye sorayım bir. Iıı, köylüler mi aldı yoksa? Sen mi aldın köylü? Efendim yok. Birisi aldı gitti. Kim? Kim olabilir? Ne bileyim. Birisinden birisi. Salak köylü. Bir işi bile beceremiyorsun.
Arkadaşlar kim yaptıysa yoruma yazsın. Ona bir ceza vereceğim. Ah, niye böyle yaptı? Salak örümcek sen mi yaptın? Köylü kim yaptı? Benim eşyalarımı çöpten alır. Kim? Abi bilmiyorum. Abi beni öldürme. Abi ne olur. Seni tahtalı köye götüreceğim. Orası güzel. Ee, yemyeşil. Ee, orası böyle suylu muylu. Oraya götüreceğim. Gerçekten mi? Götür yavrum. Götür götür götür. Buraya götüreceğim. Nereye? Buraya. <laughs> Keriz köylüler. Keriz. Bir altı bile beceremiyorlar. Herkes gitti mi? Nerede bu? Köylüler. Kerizler. Neredesiniz? Neredesiniz? Sinir oldum bunlara ya. Neredesiniz?
Şükür hebû mişar kurê ew mişar kurê Nîgarê bû
Neredesiniz ya burada? Değil misiniz? Neredesiniz?
Nîgar kurê Mişar mir a Nîgar arnê kir
Of ya. Aha. Bir ses daha geldi.
Ali Nurî hebû.
Nerede o ses?
Wana xwayî nekir bavê
Domuzlara söyleyeyim. Keriz miyim de domuzlara söyleyeyim ya.
Abbas anî de xwe xwe rêzer mezin kir.
Dur ineği.
Mezin kir qîzeke xwe kir eyna çar kurê xwe kir ew sazina xwe dî.
İnek. Seni bir parçada öldürürüm. Hop. Hop.
Birê wan e birê wan.
Hop.
Her diyoye wana
Bir kere de inek <laughs> kaçmasa benimle dövüşse.
mezin kurê Nîgarê. Yani bavê wana yek bavê wana du diyo yek Nîgar diyo wana diyo yek.
Buna çok şaşırırım.
Anca şar tane jî diye bavê min Nîgar şey arnê.
En çok şaşırırım. Niye biliyor musunuz?
Arkani oğlu te gutu biri gutu ya kafra xwe
<clears throat> İnek keriz olmasa benimle Herobrine gibi dövüşse ben ne diyeceğimi sanmam.
bu
Bura kimin evi? Burada yatayım ya. Kerizlerin evidir.
Nîgar çar
Eh, burada yatayım.
Ay. Uyanmışım. Şimdi bu kerizin evinden kaçayım da beni görmesin. Dur la, ışığı açayım, keriz beni bir sansın. Keriz, keriz. Neredesin keriz? Keriz'i <coughs> öldürmemiş olayım. Lan bu benim şehrim. Şehrimi kim yaptı? Kim yaptı? Ben gideceğim bu şehrini kafasını T N T alıp gideceğim, geleceğim arkadaş. T N T almayacağım da. Ne yapayım? Ne yapayım? Gideyim bu şehirden. Birisi belki gelir beni döver. Ben korkuyorum oradan. Döv, döver beni. Kaçayım ben de. Kaçıyorum, kaç. Kaçtım. Evet arkadaşlar, geldim marketten. Marketten geldim arkadaşlar. Marketten çok güzel geliniyor. Şöyle şöyle geliniyor. Arkadaşlar. Hızlı koşayım da. Spor yap. Arkadaşlar. Şimdi aa, yeni bir sandık aldım arkadaşlar. Şimdi otele gideceğiz arkadaşlar. Evimizi boş verin. Evimiz tek başına kalır. Dur, evimize eşya aldım. Şöyle. Böyle zengin oldum arkadaşlar. Böyle zengin olmak için ben çöpten buldum. Arkadaşlar şuraya koyayım. Arkadaşlar koyduğumda, evet arkadaşlar, zengin şeyi fakir beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bye bye.